Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. E, bu videomda arkadaşlar e, Paragon olacak yeni bir hesaba göz atacağız hep beraber. E, son videomda yedinci saniyeyi komple yüzde yüz yapmıştık. E, yayında açmıştım zaten. Toplamda altı tane Nexus, bir tane de e, bağlantı noktası kristali açtım. Oradan da e, güzel şampiyonlar yakaladık sayılabilir. Hem e, stoğumuz doldu hem de e, gelen yükseltme taşı itibariyle arkadaşlar, bilim gelen yükseltme taşı itibariyle de R dört atmaya artık başlayabiliriz. Şimdi ben e, enteresan şekilde e, ölümsüz Abomination'a son birkaç gündür e, inanılmaz ısındım. E, hatta şöyle bir muhabbet geçti arkadaşımla aramızda. Kendisine WhatsApp'tan yazdım. altı yıldız R iki Abomination inanılmaz iyi işler yapıyor. yedinci sahneyi yüzlerken kullandım diye. Çünkü benim hesabımda hiçbir zaman olmamıştı. Test etme imkanım da olmadı. Eğer yanılmıyorsam Eylem Sezer diye bir YouTube'dan takip eden benim abonelerimden bir arkadaşımız videonun, videomun altına yorum yapmıştı. Top yirmi listemde açıkladığım listemin altına yorum yapmıştı eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o söylemişti Ölümsüz Abomination ilk yirmiye girer diye. Ben de kendisine demiştim ki inceleme fırsatım olmadı. O da eğer bu videoyu izlerse ona da selam olsun. Çünkü onun etkisiyle biraz da takımı aldım ve denemek istedim. Çok çok da etkili olduğunu düşündüm. Arkadaşıma da söyledim. Kesinlikle Ölümsüz Abomination'a R dört at. Hazır elimizde bilim R dört e, atma taşı var e, dedim. E, bunun sebebi arkadaşlar hem gerçekten etkili bir şampiyon hem de kopya sayısının iki yüz olması Abomination için gerçekten iyi. Aynı zamanda Ölümsüz Abomination'ın arkadaşlar altı yıldız R dört iki yüz kopyanın on beş bin altı yüz küsürlerde bir prestiji var. Yani e, kötü sayılmayacak bir prestij açıkçası. on beş bin yedi yüz elli on beş bin sekiz yüzler Türkiye ortalamasının üzerinde olduğunu varsayıyorum. Ben on beş bin altı yüz ise ortalama olduğunu varsayıyorum. Ondan dolayı hiç fena değil. R üç atma taşını da burada harcayacağım arkadaşlar. Çünkü hem S dört hem de e, T beşten yana sorun yaşamayalım diye. Hadi gelin ilk R dördümüzü atalım ve hesabı Paragon yapalım. Herkül daha öncesinde e, hesapta ilk R dörttü. Güzel. Bunların hepsini harcayalım ya. Şöyle. Arkadaşımdan rica ettim. Dedim ben dedim atayım R dörtlerim, ben dedim hesabı Paragon yapayım. Sağ olsun kırmadı beni.
Hesabında adının görünmesinde çok büyük bir önemi yok arkadaşlar. E, ağırlıklı olarak zaten e, hesap e, kasma noktasında e, arkadaşımız zaten hesabını kasıyor. Sadece spesifik noktalarda işte Süper Kank gibi e, böyle zorlayıcı, biraz daha teferruatlı bosslarda ben destek oluyorum kendisine. Şöyle iki nokta üç milyon global puana sahip, on üç bin iki yüz gibi düşük bir prestije sahip ne yazık ki hesap. Bakalım neler olacak. Oldukça heyecanlıyım. Çünkü güzel bir e, paragon olma şekli olacak. iki yüz kopyalar, R dörtler bir anda gelecek. Yani bilim sınıfı R dört anlamında arkadaşlar zorlayabiliyor. E, kime atalım dediğiniz noktada zorlayabiliyor. Çünkü prestij, yani bilim sınıfının prestij şampiyonu Quicksilver. Quicksilver'ın dışında da ya şunu atayım dediğiniz noktada yani biraz zorlan-, zorlanabilirsiniz. Benim R dört atma taşım mesela yedinci saniye yüzde yüz yaptığımda Kozmik gelmişti. Muazzam, Herkül'ü atmıştım direkt. Evet, ilk R dört geliyor arkadaşlar. Yani ikinci R dört geliyor. Paragon olmadan önceki bir adımı daha böylelikle tamamlıyoruz. Hadi taşımızı kullanalım. Ya çok çok etkili bir şampiyonmuş Ölümsüz Abomination. Ya benim o yani umarım ismini yanlış hatırlamıyorumdur. Eğer yanlış hatırlıyorsam da ne olur kusura bakmasın. Ee, gerçekten aklımdaydı. Yani videomun altına yapılan o yorum. E, denemek istiyordum Ölümsüz Abomination'ı. Bu hesapla denk gelince altı yıldız R iki kopyalı. Aa dedim evet. Niye olmasın? Bir alayım dedim takıma. Aldım. İnanılmaz da memnun kaldım ya ben. Çok çok beğendim. Bundan sonrasını temeller halleder diye düşünüyorum. Seri bir temel çekelim. <clears throat> Evet geldi. R dört on sekiz bin iki yüz on şu anda reytinge sahip. Bitti mi? Hayır, tabii ki de bitmedi. Şöyle dört tane sınıf var. Sınıfı basayım. Gelelim genele. Şöyle bir yüz taneye atayım. yüz kırk dördü basalım. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Şöyle yirmi beş tane daha attım. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Şöyle bir depoya gidelim. Depodan eşyalar kısmından altı yıldız özgünlük taşlarımızı alalım.
Geldik. Globalde de gerçekten Abomination'a R dört atan bayağı hesap var arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Hani benim böyle bir spesifik kararım değil açıkçası. Daha öncesinde de örneklerle sabit. Ve iki yüz kopyayı yaptık arkadaşlar. İlk ben e, Ölümsüz Abomination'ın şampiyon inceleme videosunu da çekeceğim. Şöyle geliyorum. Ölümsüz Abo altı yıldız R dört. Şu anda bu hesapta kanama zehir açık muhtemelen. Şey kapalı arkadaşlar. Muhtemelen reytingtir, o yüzden düşük. Ama kesinlikle buna takılmıyoruz. Zaten şu anları gördüğünüz gibi reytingde ikinci sıraya yerleşti. Peki sonuncu R üçümüz kime? Şu anda tam olarak cayır cayır karşımda yatan Doktor Doom'a üçüncü R dört geliyor arkadaşlar ve hesap artık Paragon. Aşama noktası tamamlandı. Şahane bir görsel ya. sekizinci sahne gelmeden, yirmi yedi Kasım siber hafta sonun gelmeden oh oh, izolar da şahane. Arkadaşlar Doom zaten iki yüz kopya. Bundan dolayı taş eksikliğimiz de yok. Yani üç tane R dördün üçü de iki yüz kopya. Herkül ve Abone, Ölümsüz Abomination e, tabii ki ilk beşte olan top prestij şampiyonları olmasalar da fena bir prestijleri yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Kesinlikle R dördü hak edebileceklerini düşünüyorum. Tabii ki eğer tapu oynuyorsanız zaten ilk beş belli arkadaşlar. Birinci sırada Teknodum, ikinci sırada Quicksilver, üçüncü sırada Doktor Doom, dördüncü sırada e, düzeltiyorum. İkinci sırada Gümüş Sörfçü, üçüncü sırada Quicksilver, dördüncü sırada Doktor Doom ve beşinci sırada Valkyrie var. Artık Omega Sentinel mesela arkadaşlar artık R dört de atılmaz, iki yüz kopya da atılmaz yani bence. Çünkü efektif kullanabileceğiniz bir şampiyon değil. Yani e, top prestiji istiyorsanız bu ilk beşe bunları atacaksınız. Ortalama bir şampiyon şey prestiji istiyorsanız bu şampiyonlar yeterli. Yeter ki özgürlük taşlarınızı idareli ve kontrollü kullanın. Doğru şampiyonlara doğru zamanda basın. Hop, geneli de bitirdik. Temeli de bitirdik. Neyse orası bir kalsın da şöyle sıradan çekelim. Hmm, ya hep ufak tefek izolar varmış burada. Bunlarla böyle bitecek mi? Ya altın çok tüketiyor arkadaşlar. İnanılmaz altın yiyor ya R dört atmak. Şuraya bakın. sekiz milyon altın kaldı hesapta.
Bir de son zamanlarda bu hesap bayağı bir R üç attı arkadaşlar. Bayağı bir yükseltme yaptı. Çünkü yedinci saniye yüzlemeye başladığımız an itibariyle yolda vermiş olduğu stok gerçekten hatırı sayılır bir stok. Onların etkisiyle bu hesap şişirdi kendini. Yani altını tüketmesi de gayet normal. Yani şu çok büyükleri harcamak istemiyorum ya. Şöyle yapayım. Sıradan gideyim beş diyeyim. Şöyle sıradan versin. Prestiji merak ediyorum. on üç bin küsürlerden kaça attı kendini acaba? Çünkü iki tane iki yüz kopya şampiyon geldi direkt R dörde. Yani on dört binin üzerine rahatlıkla çıkarmıştır diye düşünüyorum. Ve R dört geldi. Artık Doktor Doom şampiyon listesinde de rating anlamında en tepeye yer alır arkadaşlar. Evet, aynen böyle. Hadi bakalım prestij kaç oldu? Evet. on dört bin dört yüz kırk yedi. Şahane. Şahane. Güzel. Yani üç tane R dört şu anda. Bunu beş yaptığı, yap-, yapıldığı zaman on beş bin yedi yüz gibi sayılara çıkart, çıkal-, çıkılabilir. Çünkü on beş bin altı yüz, on beş bin yedi yüz için, e, ideal şampiyonlar var. Yani R beş atılma noktasında. Şöyle baktığımız zaman tekrardan güzel bir profil oluşmaya başladı burada. Evet. Şahane. on dört bin dört yüz kırk yediye yani bir anda bin prestiji yüks-, yükselttik arkadaşlar. Tek seferde yani yedinci saniye yüzde yüz yapmak, random taşı, özgünlük taşları, materyallerin ve stokların aynı anda dolması çok güzel tesadüf olarak. Yani tesadüften ziyade biraz daha, e, işlevsellik anlamında çok güzel denk geldi. E, tebrik ediyorum arkadaşımızı tekrardan canı gönülden. Sizler de böyle Paragon olduğunuz zaman güzel haberlerinizi videonun altına lütfen yorum olarak bırakın. E, hepimiz sohbet havasında mutluluğumuzu paylaşalım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.